Fırsat eşitliği, adalet çok önemli dedik. Adil davranalım. Çiftçiyi, esnafı, memuru, işçiyi, işsizi anlattık. Bir de bu ülkede üst düzey yöneticiler var. Maaşlarını pek çoklarının merak ettiği üst düzey yöneticiler. O yöneticilerin maaşlarıyla yakından ilgileniyor uzun zamandır. Mecliste CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz. Yine sordu, dedi ki devlete ait boru hatları ve petrol taşıma anonim şirketlerinin genel müdür yardımcıları var ve genel müdürleri var. Yurt dışında da çalışıyorlar. Onların maaşları ne kadardır acaba diye sordu. Sizce bir yanıt alabildi mi?
Devlete ait yurt dışı şirketlerinin genel müdürlerinin maaşları milletvekillerinden ve kamuoyundan gizleniyor.
CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne devlete ait boru hatlarıyla petrol taşıma anonim şirketi ve elektrik üretim anonim şirketi kuruluşlarının yurt dışındaki şirketlerinin genel müdür maaşlarını sordu.
Eti Maden'i yurt dışı şirket genel müdürlerinin ayda 13.500 avro maaş aldığını yaptığım araştırmalarla belgelemiş ve kamuoyuyla paylaşmıştım.
CİMER'den gelen yanıtta genel müdür maaşlarının kişisel veri olarak tanımlandığına dikkat çekildi ve müdürlerin maaş bilgilerinin bilgi edinme hakkı kapsamı dışında kaldığı ifade edildi. Yavuzyılmaz, Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı yurt dışı şirketleri ve alt şirketlerdeki genel müdürlerin 2020 yılı güncel maaşlarını da mecliste soru önergesi vererek sordu.
13.500 avroluk maaşlar bugünün kuruyla yaklaşık 119.000 TL maaş yapıyor. Bu genel müdürleri kira yardımı, araç ve şoför tahsisi, limitsiz kredi kartı ve ikramiye almaya da devam ediyor. Yurt dışındaki bu şirketlerin yaptıkları harcamaları denetleyen hiçbir mekanizma yok. Bu genel müdürler eliyle işletilen yurt dışı şirketleri KİT'lerin kara deliklerine dönüşmüştür.
Yavuzyılmaz, yurt dışı şirketlerinin genel müdür maaşlarını da tespit etmek istediğini anlattı.
Aynı şekilde Elektrik Üretim AŞ ve BOTAŞ'a ait yurt dışı şirketlerinin genel müdür maaşlarını tespit etmek için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na yazılı soru önergeleri ve CİMER üzerinden bilgi edinme dilekçeleri verdim. Bakanlıktan gelen ilk yanıtlar talep ettiğim maaş tutar bilgilerinin milletvekillerinden saklandığını ortaya koydu. Bu genel müdürlerin sektördeki diğer mevkidaşlarıyla aynı seviyede maaş aldığı yazıyor.
Yani hiçbir şekilde rakam belirtilmiyordu. Bu kaçamak yanıtla KİT Komisyonu üyelerinin denetimi de bakanlık tarafından engellenmiş oluyordu.
Devlete ait kurumlarda çalışan memur ve işçilerin maaş bilgilerinin kamuya açık olduğu halde bu genel müdürlerin maaşlarının gizlenmesinin sebebini sordu.
Bakanlıktan gelen son yanıtsa pes dedirtecek cinsten bir yanıt oldu. Gelen yanıtta bu genel müdürlerin maaşları özel hayatın gizliliği kapsamındadır deniyordu. Bu uydurma bahane gerekçe gösterilerek talep ettiğim maaş tutarı bilgileri yine açıklanmadı. Devlete ait kurumlarda çalışan memur ve işçi tüm personelin maaş bilgileri kamuya açık olduğu halde bu genel müdürlerin maaş tutarları gizlenmeye devam ediyor. Kamuya açık olması gereken bu bilgileri halk adına denetim yapan milletvekillerinden neden saklıyorsunuz?